R P A dediğimiz kavram aslında Robotic Process Automation kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Bu yeni bir trend. Ee, geçtiğimiz yıl Dünya Ekonomik Forumu'nda on iki tane mega eğilim belirlendi. Bunlardan dördüncüsü ve en kıymetli olanı ve tüm katılımcılar tarafından önemle destekleneni dijital dönüşümdü. Dijital dönüşümün içerisinde de robotik gelişmelere, bu tarz R P A olarak tanımlanan robotik gelişmelere ayrıca bir önem verilmişti. Temel olarak insan emeğini daha da değerli kılmak üzerine kurulmuş bir sistem diyebiliriz. Çok akıllı bir çözüm. Şöyle ki insan emeği oldukça kıymetli ve pahalı. Her geçen gün nitelikli insanlara olan ihtiyaç artıyor ve insan eğitimi de gerçekten çok meşakkatli, çok uzun bir süreç. Eğitilmiş bir insanın çok katma değeri olmayan, kendini tekrarlayan işlerde kullanılmasını doğru bulmuyoruz. Ve bu bağlamda da R P A çözümleriyle bu tarz işleri dijital robotlara aktararak insanları daha kıymetli, daha katma değerli işlerde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir nevi emeği kurtarmış oluyoruz aslında.